Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete.
Of.
Ya Rabbim sen bizi koru.
Kızım azıcık işve yapacağım, biraz iyi rol keseceksin. İnandırıcı olacaksın ki koprayı deliğinden çıkarabilelim.
Kız gece gece çarşafa dolanmayalım.
Ay.
Gündüz gözüyle yapsaydık şu işi.
Anam ne ödleksin sen de be. Vallahi parazit yapma, Poyraz'a çevireceğim şimdi. Aa, bir bildiğimiz var değil mi? Garantisi var diyorum. Ayol daha ne diyeyim? Yürü hadi.
Evet, tebrik ediyorum Nazar'ı. Nasıl ama? Dediğim kadar varmış değil mi? Madem yeni sesler dedik, bakıyorum, bakıyorum. Aa, masalardan birinde bir yetenek daha görüyorum. Hasret! Onu da izninizle sahneye davet etmek istiyorum. Hasret, sahneye gelebilir misin lütfen? <laughs> Bu kızımızın sesi de pırlanta gibi. Umarım bizi kırmaz ve bize bir şarkı da o söyler.
Çıkabilir miyim?
Alkışlarınızla Hasret.
Gel buraya. Gel.
Evet, anlaşıldı. Hasret kızımızı başka bir güne ağırlayacağız sahnede. Şimdi biz eğlenmeye devam edelim. Eğlenmeye hazır mıyız?
Evet!
Duyamadım.
Bin kere yüz bin kere evet!
O zaman gönül salıncağı.
Murat, gel biraz konuşalım. Hadi.